İlk önce patlıcanlarımızı közlemekle başlayalım. Ocağımın altını yakıyorum. Benim bu şekilde bostan patlıcanlarım vardı ama diğer patlıcanla da yapabilirsiniz. Üzerini birkaç kez bıçakladım, hava alabilsin diye. Ateşin olduğu yerlere koyuyorum. 3 adet kullanıyorum ben. Ara ara yerlerini değiştirerek patlıcanlarımı kızartacağım. Böyle bu şekilde ara ara çevirerek her yerinin güzelce pişmesini sağlıyoruz. Siz isterseniz bu şekilde değil de fırında da yapabilirsiniz. Bu hem daha pratik ve daha lezzetli olduğu için ocakta yapmayı tercih ediyorum ben. Şimdi Ali Nazik'imizin beğendi kısmını yapmaya başlayabiliriz. Bir yemek kaşığı tereyağım var. Erimesini sağlıyorum. Şimdi içerisine bir yemek kaşığı un ilave ediyorum ve güzelce kokusunun çıkmasını sağlıyorum unun. Unumun rengi hafiften değişti. Şimdi yavaş yavaş sütümü ilave edebilirim. Bir su bardağı süt ilave ediyorum. 100 gram kadar kaşar peynirim var. Biraz da mıhlamalık peynirim vardı. Onu da ekledim içerisine. Bu şekilde beşamel sosumuza yediriyoruz bunu güzelce. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz, biraz karabiber ve 5 diş sarımsak ekliyorum. O kadar güzel görünüyor ki şimdiden. Bu arada bir su bardağı süt, hani un miktarına göre değişeceği için gerekirse çok az daha süt verebilirsiniz. Yani 1,5 su bardağına çıkarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir kıvam aldı. Şimdi patlıcanlarımı ekleyebilirim. Şu görüntüye bakar mısınız? Gerçekten müthiş. Patlıcanlarımı şimdi ekliyorum ve güzelce harcıma yediriyorum.
Patlıcanım hemen hemen hazır. Ama böyle güzelce tatlarının birbirine geçmesi için ezici yardımıyla eziyorum. Yaklaşık bir 10 dakika kısık ateşte yaptım, pişirdim yemeğimi, patlıcanımı. Şimdi kıymalı sosun yapımına başlayabiliriz. Şimdi üzerine kullanacağım kıymalı sosum için kıymamı ocağa alıyorum. Bunun miktarı size kalmış. Daha çok veya daha az yapabilirsiniz. Ben bir 750 gram kadar kıyma kullandım. Kıymam güzelce kavruldu. Çok az tereyağı atacağım içerisine. Benim kıymam yağlı olduğu için çok fazla yağ kullanmama gerek yok. Ama siz isterseniz biraz da zeytinyağı ekleyebilirsiniz. Biraz tuz ve karabiber ekliyorum. Şimdi bir tatlı kaşığı biber salçası ve bir tatlı kaşığı domates salçası ekleyip güzelce yedireceğim. Ve üzerindeki sos hemen hemen hazır olacak. Salçam da kavrulunca yarım çay bardağı kadar su ilave edeceğim buna. Şimdi bir çay bardağı kadar su ilave ettim. Bir iki taşım kaynattıktan sonra üzerindeki kıymalı sosum hazır olmuş olacak. Bu su birbirine lezzetinin geçmesini sağlıyor ve çok daha güzel bir kuruluktan ziyade ıslak soslu bir tat veriyor. Beğendim mi servis tabağına aldım. Şimdi üzerine hazırlamış olduğum kıymalı sosu döküyorum. Maalesef patlıcanım mevsim patlıcanı olmadığı için renginde çok az kararma oldu. Ama siz İnşallah daha güzel patlıcan seçerseniz rengi çok daha güzel olacaktır. Gerçekten hepimizin çok sevdiği yemek ev ahalisi olarak. Sizlere de tavsiye ederim.
Üzerini bu şekilde dilimlenmiş domatesle servis edeceğim. Yemeğim hazır. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Şimdi sizler için biraz çatalı alıp göstereceğim yakından. Enfes bir ana yemek. Sizlere de şiddetle tavsiye ederim. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum. Yepyeni tariflerle görüşmek üzere.